Kendi kendine konuşma huyu çoğu kişiye göre tuhaf bir alışkanlık gibi görünse de bilimsel araştırmalar pek öyle olmadığını söylüyor. Yani kendi kendinize konuşmak aslında iyi bir şeymiş. Peki neymiş faydaları? Gelin yanıtını uzmanından dinleyelim.
Niye üsteliyorsun sana? Olsa ne olacak ya?
Yaparsın Kadir, edersin Kadir, olur Kadir.
Vay be. Kaşla göz arasında bunlar bayağı işi pişirmiş.
Dizilerde ya da filmlerde sık sık görüyoruz ama gerçek hayatta da kendi kendine konuşanların sayısı azımsanmayacak kadar fazla.
Vallahi kendime çok uzun süreli sohbetler yapıyorum. Severim kendi kendime konuşmayı.
Hiç susmam. Bazen şuradan yandığını hissediyorum kendi kendine konuşmaktan.
<laughs> Kendi kendime konuşuyorum, sonra da diyorum ki ben deli miyim?
İnsanın kendi kendine konuşması aslında kötü bir durum değildir. İçgörü sağlar, farkındalığı artırır, mizah becerinizi arttırır, stres seviyenizi olabildiğince azaltmanızı sağlar.
Yapılan son bilimsel araştırmalar kendi kendine konuşmanın iyi bir şey olduğunu söylüyor.
Kendinizle konuşmak, düşüncelerinize, hatalarınıza ya da davranışlarınıza ses vermek. İşte tüm bunlar sanılanın aksine zihinsel fayda sağlayan doğal bir süreç.
Çok güzel, o zaman konuşmaya devam ediyorum. <laughs>
Kendi kendimize konuşurken neyin hatalı yaptığımızı, neyi yanlış yaptığımızı görme şansımızı sunar.
Bir fikri tekrar üzerinden geçiyor olmak belki kendi yanlışlarımızı daha doğru görmemizi de sağlar.
Kendi kendimi denetlerim aslında biraz.
Ancak uzmanından ölçüyü kaçırmayın uyarısı da var.
Kendimizle fazlaca baş başa kalmak sosyal anlamda bizi yalnızlaştırabilir.
Bütün içindekileri dökersen stresini atıyorsun.
Deşarj oluyorum konuşunca.